Bizim kıssaları konuşmamızın amacı, dedik ki Kur'an-ı Kerim'in madem yarıdan çoğu kıssalardan oluşuyor, bu kıssaları doğru okuma biçimi eğer başarılırsa Kur'an'la büyük oranda doğru bir iletişim kuruyoruz demektir. Yani bunlar yanlış okunursa yarısı gidiyor yani Kur'an-ı Kerim'in bize inmemiş oluyor. Programın adını da ibret aldım mı diye vermemizin sebebi bu kıssaların bize inmesini sağlamaktı. Yani bize ne diyor bunlar? Şimdi yaratılış kıssasından söz ediyoruz haftalardır. Yani Hazreti Adem ve İblis kıssasından söz ediyoruz. Tabi oradaki bir takım figürler üzerinden uzun uzun konuşmalar yaptık. Başından beri takip eden kardeşlerimiz fark etmişlerdir. Bakara suresinin otuzuncu ayetinden otuz yedinci ayeti, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz o pasajı daha çok merkeze alarak e, sunumlarımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
Ama madem ki konu Hazreti Adem ve İblis kıssasıdır, o zaman Kur'an-ı Kerim'de nerede geçiyorsa, nerelerde nasıl bir fark ortaya konuyorsa o farklılıkları da gündeme getirmek lazım. Hatta benim şahsi kanaatim şudur ki Adem İblis kıssası bağlamında bu ümmeti, bizi belki en çok ilgilendirecek noktalardan bir tanesi, işte sizin özellikle dikkat çektiğiniz, hani madem ki Allah'a yönelik İblis'in ifadesi bağlamında söylüyorum. Madem ki sen beni saptırdın, öyleyse ben de insanların saptırılması için elimden geleni yapacağım. Senin doğru yolunun üzerine oturacağım. İşte şöyle şöyle şeyler yapıp insanları saptıracağım diyor. Şimdi esas konuyu şekillendirdiğimiz Bakara suresinin o otuzlu ayetlerinin bulunduğu o pasajda bu mesele yok. Yani bu azdırma, saptırma, İblisin Allahu Teala ile bu anlamda mükalemesi diyelim, orada yer almıyor. Ama başka yerlerde yer alıyor. Kıssayı bütüncül görelim mantığına sahip olduğumuza göre işte onun için Araf suresinin siz on üçüncü ayetinden itibaren on yedinci ayetine kadarki pasajı okudunuz.
Evet.
Tabi başka yerlerde de var. Mesela bu bir yönüyle Hicr suresinde de geçer bu. Oradaki ifadesi şudur İblisin. Kâle Rabbi bima agveyteni, ey Rabbim madem beni azdırdın, Le uzeyyinenne lehum fil ardı. Ben de insanlara yeryüzünde ne varsa hepsini süslü göstereceğim. Ve le uğviyennehum ecmaîne.
Hmm.
Ve ben onların hepsini saptıracağım. Sen beni madem saptırdın, ben de onları saptıracağım diyor.
Saptıracağım. Hmm.
Bir istisna koyuyor. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Senin ihlaslı kulların elbette bunun dışında olacaktır. Orayı ilerleyen e, dakikalarda konuşacağız.
Dakikalarda konuşacağız.
Bu e, istisna edilen kullar kimlerdir?
Evet.
Bunların özellikleri nelerdir? Ona daha sonra tekrar temas edeceğiz. Bir yerde daha geçiyor bu ifade. Hepsini söylemiş olma bakımından hatırlatmak istiyorum. Sad suresinde
Evet.
seksen ikinci ayette geçiyor. Mühlet istiyor Allahu Teala'dan İblis. Allahu Teala da ona tamam sen mühlet verilenlerdensin zaten. Belli günün vaktinin gelmesine kadar. Onun üzerine kâle fe bi'izzetike, şanın hakkı için senin şanına yemin ederim ki diyor İblis. Le uğviyennehum ecmaîne, ben insanların hepsini saptıracağım. İlla ibadeke minhumul muhlasine, sadece içlerinden ihlaslı kulların hariç.
Hariç.
Böyle bir istisna özellikle ortaya koyuyor. Bir ayet daha hatırlatalım tam da bu bağlamda. İsra suresinin altmış ikinci ayeti. Orada da diyor ki İblis, Hazreti Adem için secdeye kapanma emrine karşılık işte kendince bir gerekçe ortaya koyuyor. Diyor ki Kâle eraeyteke hâzellezî kerremte aleyye. Yani bana kerim tuttuğun varlık bu mu yani? Yaptın yaptın da işte bunu mu yani bu çamurdan çamur olarak yarattığın şeye mi ben boyun bükecekmişim diye bir kibir ortaya koyuyor.
Bunu mu?
Devamında diyor ki leyn akharteni ila yevmil kıyameti. Eğer benim süremi kıyamet gününe kadar tehir edersen le ahtenikenne zürriyetehu, ben o Adem'in zürriyetini sarsacağım. Yani onları azdıracağım. İlla kalila, çok az bir kısmı hariç büyük çoğunluğunu efendim yoldan çıkartıracağım diyor. Şimdi bu konu işte hem İsra suresinde altmış ikide geçiyor, hem Hicr suresi otuz yedi otuz sekizde geçiyor, hem Sad suresi seksen iki seksen üçte geçiyor, hem de biraz daha detaylandırılmış bir şekilde Araf suresinin sizin aktardığınız ayetlerinde geçiyor. Peki şimdi burada bir şey sor-, sormak durumundayız. Hani ayetin mealini okudu mu bir e, kardeşimiz? Sanki şöyle zannedebilir. İblis haklı.
Diyor ki metinde Gale febima agveyteni, sen beni saptırdığın için, madem ki sen beni saptırdın, bunun karşılığı olarak oradaki baya mukabele manası verebiliriz.
Sap.
Bunun karşılığı olarak işte la akudenne lehum sıratekel müstakim. Senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım diyor. Bir haklılık gibi algılanabilir. Ama
Mukabeleyi bilmisil gibi, yani misliyle mukabele etmek gibi.
gibi. Evet. Yani sen madem öyle yaptın, ben de işte böyle yapacağım.
Böyle yapacağım gibi algılanabilir. Düz mantık baktığımızda.
Düz mantık baktığımız zaman. Şimdi bu tabi bize Kur'an kültürü bakımından muhteşem bir kapı açıyor bu, bu, bu ifadeler. Şimdi biz zaman zaman diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'i en iyi tefsir eden yine bizatihi Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Araf şey Hud suresinin ilk iki ayeti bize Kur'an'ın bu yönünü öğretir. İşte Amra kitabun uhkimet ayatuhu sümme fussilet min ledun hakimin habirin ella ta'budu illallâhe. Sapasağlam muhkem kılınmış ayetlerin oluşturduğu bu kitabı Allah, hikmetli sözlerin sahibi olan ve her şeyden haberdar olan Allah bunları açıklamıştır ayetlerini ki insanlar Allah'tan başkasına kulluk yapmasınlar diye. Şimdi buna karşılık bizim yaptığımız nedir? Buna karşılık bizim yaptığımız hangi ayet hangi ayeti açıklıyor? Ayetlerin birbirini açıklayanlarını bulmak ve buluşturmak. Yani çabamız budur. İşte tam da ona uygun bir konu bu bugün konuşacağımız, konuşmakta olduğumuz konu. Birinin sapması ne demek? Sapan kimdir? Saptıran kimdir? Yani Allah'ın iradesi bu noktada nedir? Nerededir? E, muhatabın iradesi nerededir? Yani tipik bir kaderci anlayış doğru mudur? Yani gerçekten saptıran Allah mıdır? Yoksa başka bir şey mi var işin içerisinde? Bu soruyu doğru cevaplamamız lazım. Kıssanın güne dair bence en can alıcı noktası burasıdır.
Tabii.
Şimdi biz İblisin sözlerine bakarak önce oradan cevaplayalım. Sonra genel konuya Kur'an'ın yaklaşımından da bazı noktalar hatırlatmak gerekecektir. Şimdi bir defa İblis diyor ki Eba, hani secde emriyle muhatap kılınınca eba, yüz çeviriyor. Yüz çeviren o. Allah'ın emrine yüz çevirmek bir sapma biçimidir. Yani sapma eylemi aslında İblisin kendisinin yaptığı bir iş. Bir, önce eba, yüz çevirdi.
Hı hı. Yüz çevirdi.
İki, vestekbere,
Kibirlendi.
kibir ortaya koydu. Müstekbir davrandı. Hakkı olmadığı halde büyüklük tasladı.
İki, üç. Ve kâne minel kafirine. Kafirlerden oldu kendisi. Yani kafirlerden yapıldı anlamında denmiyor.
Denmiyor. Oldu.
Oldu. Kendisi oldu. Fiil, evet.
Tercih etti yani. Orada bir şey var.
Evet, fiil ona nispet ediliyor.
Kendisini ona nispet ediyor.
Ve kâne minel kafirin. Kafir olan kendisi. Emre karşı gelince sapmayı tercih etti demektir. Allah onu saptırmadı. Kendisi saptı. Emirden saptığı için Allah onun sapmasını onayladı. Söylenebilecek yani maksimum ifade budur. Bitmedi. Daha söyleyeceklerimiz var. Mesela şeyde diyor ki hani bu hem eba hem istekbere hem kâne minel kafirin ifadeleri Bakara suresinde geçiyor. otuz dördüncü ayette. Kehf suresinde gene bu secdenin dile getirildiği bağlamda işte secde yapmaktan yüz çevirdi. Fefeseka an emri rabbihi diyor. Hmm. Rabbinin emrinden çıktı. Emir emre itibar etmedi. Fasık demek yoldan çıkan adam demektir. Fısk yoldan çıkma eylemidir. Dolayısıyla bunu ilk yapan varlık İblis'tir. Fefeseka an emri rabbihi. Rabbinin emrinden kendisi çıktı. Bu dördüncü nokta. Beşinci nokta, Allah'a meydan okudu. Biraz önce okumuştum İsra suresi altmış ikinci ayette secde tabi yani diyor ki Kâle erayteke hâzellezî kerremte aleyye, yani şu beni bana üstün tuttuğuna bak.
Meydan okuma da var.
Yani yani yaptın yaptın da bunu mu yaptın yani? Ben şimdi buna mı boyun bükecekmişim diye haşa Allah'ı sorgulayan bir densizlik, bir hadsizlik içerisine giriyor. Bu onun yoldan sapmışlığının en net belgelerinden biridir. Beşinci noktada bunu özellikle hatırlatmak durumundayız. Allah'ı sorgulamak. Allah'ı yaptığı bir işte haşa hatalı ve eksik görmek. Yani sen aslında demek istiyor ki sen kimin kime secde yapacağını bilememişsin yani. Yani sen yanlış bir varlığı yanlış varlığa secde ettiriyorsun. Dolayısıyla belki de tersi olmalıydı e, gündeme getiriyor. İşte bu sapmanın danıskasıdır yani. Sapma denen şey böyle bir şeydir. Başka daha farklı bir şey söylemeye gerek yok. Yaratılış orijinine dikkat çekerek Adem'in topraktan yaratılmışlığını, kendisinin ateşten yaratılmışlığını gerekçe göstererek ene hayrun minhu demiştir. Yani ben ondan çok daha hayırlıyım. Daha hayırlı olan, belki hayırsız olan ya da daha az hayırlı olana niçin boyun büksün gibi bir karşı çıkış ortaya koydu. Şimdi bu altı noktada çok net biz görüyoruz ki İblisi Allah saptırmamıştır. İblis bizatihi kendisi sapmıştır.
İblisin ona nispet edilen ifadelerinden ve eylemlerinden çıkartarak e, özetle söylemek istediğim bu altı madde.
Yüz çevirme, eba dedik, tekebbür dedik, kibirlenme, kafirlerden olmayı tercih etme oldu dedik.
Yüz çevirme, evet. İstikbar, e, evet kendisi oldu.
Fısk ve fücur dedik, fasık olduk dedi, onu da tercih etti, yoldan çıktı dedik.
Tercih. Yoldan çıktı. Evet.
Meydan okudu dedik.
Evet.
Bir de tabii
Eraeyteke. Yani şu yaptığına bak. O demek yani.
o demek.
Yaptığını gördün mü yani?
Evet. Altıncısı da e, yaratılış, yaratılmış olma kısmına bakmadı, neden yaratıldığı noktasına yoğunlaştı.
Evet.
Çünkü beni ateşten yarattın derken aslında orada yaratma kısmına baksa ortak mahiyeti bulacak ve haddini bilecek.
Orijine. Tabi.
Yaratılmış çünkü. Ama maddeye, elementer kısma bakıp üstünlük oradan çıkardı ve altıncı kısımdır dedik.
Tasladı. E şimdi ne oldu? Kim sapmış oldu? Kendisi sapmış oldu. Şimdi burada e, Araf suresinin okuduğumuz on altıncı ayetinde febima agveyteni, senin beni saptırmana karşılık ifadesi doğru değil. Yani onu Allah saptırmadı ki. O kendisi sapmayı istedi. Rabbi bima agveyteni. Ya Rabbi beni madem saptırdın. Hayır, doğru değil ki. Sen saptın, Allah senin sapmanı yarattı işte. Olanı budur. Kendi sözlerinden hareketle onun bu cümlesinin doğru olmadığını bizatihi kendi hayatından, kendi eyleminden ve söyleminden çıkartarak cevaplayabiliriz. Bu mantığa dayalı Kur'an'ın neler söylediğine bakalım. Hani onun sözlerinden değil de Kur'an bu konuda ne der?
Onu diyeceğiz hocam. Bir parantez açayım da sizi de nefeslendireyim.
Peki. Buyurun. Buyurun.
Şimdi e, Hazreti Adem'in ise hata karşısındaki tavrının farklı olduğunu görüyoruz ki ben diğer peygamberlerin ağızlarından da hatırlıyorum. Hazreti Yunus'un mesela e, meşhur duasını hatırlıyorum. Ben nefsime zulmettim.
Evet.
Ben nefsime zulmedenlerden oldum.
Hı hı.
Değişik versiyonlarıyla.
İnni küntü minez zalimin.
Minezzalimin. Şimdi dolayısıyla doğrudan doğruya orada zulmetmeyi kendi nefsine nispet eden ve hatayı üstlenen bir tavır var.
Tabi. Hı hı.
Ama bunun karşısında beni Allah azdırdı mesela diyen bir Müslüman dahi olsa, ya bana bu duyguları veren o, saptıran o, kardeşim biz neyiz ki? Bizim irademiz bir hiç rüzgarın önünde savrulan yaprak gibiyiz filan. Veya bunu benim işte yaratılışımdaki hormonlarım bana yaptırıyor. Yeni versiyon, modern versiyonları var onun.
Hı hı.
Şimdi bu tarz e, sapmayı, yoldan çıkmayı Allah'a havale eden bir yaklaşım sizin bu tahlillerinizden şeytanın e, retoriğine denk düşüyor.
Aynen öyle.
Şeytanın algı sistematiğine denk düşüyor. Şeytanın olayları e, ifadelendirme, kodlama e, biçimine denk düşüyor. Müminin ve peygamberce duruşun hitabına denk düşmüyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Çok doğru.
Evet.
Çok çok yerli yerinde bir e, tespit.
Sağ olun.
Aynen öyle. E, hem Yunus hatırlatmanız doğru. Ben ona bir iki tane daha ilave edeyim isterseniz.
Buyurun lütfen.
Mesela Hazreti Musa'nın işte henüz peygamber olmadan bir delikanlıya tokat atıp Onun ölümüne, kazaen ölümüne sebep olmasında da aynı ifade var. İnni zalemtü nefsi, kendime haksızlık etmişim. Mesela şeyde var, Neml suresinde hemen ayet numarasını söyleyeyim. Orada Galet Rabbi Seba melikesinin inni zalemtü nefsi, ben de kendime yazık etmişim ve eslemtü ma'a Süleymane, Süleyman'la beraber ben de alemlerin Rabbine teslim oldum gibi bir insan olarak, yani hatayı sahiplenme, yani başkasına ihale ve fatura etmeme duyarlılığını mesela Seba Melikesi Belkıs'ta da görüyoruz.
Hı hı. Nefsi. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizatihi Hazreti Adem ve Hazreti Havva'da da görüyoruz.
Evet.
Araf suresinin gelecek ayetleri, yirmi üçüncü ayeti mesela tam da bunu söylüyor. Kâla Rabbena zalemna enfusena. Biz kendimiz kendimize yazık etmişiz. Çünkü Allahu Teala onları önceden bilgilendirmiş olmasına rağmen bu bilgiye rağmen bir hata yapıldı.
Tabii.
Hatayı kul olarak kendileri sahiplendi. Tabi defalarca söyledik. Bir daha söyleyelim. E, mahluk olmak hata yapmamak demek değildir. Mahluk olmak bizatihi hata yapabiliyor olmak demektir. Ama bu hatada ısrar etmemek ya da hatada ısrarcı olmak. İşi, ayrımı belirleyen nokta burasıdır. Adem hata yaptı, tevbe etti, adam oldu, Hazreti Adem oldu. Ama İblis hata yaptı, hatayı sahiplenmedi, Allah'a fatura etti, huzurdan kovuldu, şeytan oldu. Dolayısıyla biz işte bu kıssadan mesela hatayı kimin yaptığına bakabilecek bir e, esneklikle kıssaya bakmak durumundayız. Yoksa, yoksa İblisin mesela bu cümlelerinin işte dört surede yer almasının başka nasıl bir gerekçesi olabilir ki? Yani ortalıkta bu kıssayı güne ve hayata getirmek gibi bir derdimiz yoksa, mesela Bakara suresinde bunlar geçmedi.
Tabii.
Ama burada geçiyor, diğerlerinde geçiyor. Niye? Siz de böyle yapmayın diyor. Yani Adem gibi davranın, hatanızı siz sahiplenin, özür beyanında bulunun. İblis gibi davranıp hatayı Allah'a ihale ederek şeytanlaşma yolunu tercih etmeyin e, demeye getiriyor.
Tutmayın. Evet.